Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar şöyle Arnica marka bir elektrikli süpürgem var. Ortalama 3-4 yıldır kullanıyoruz bunu biz. Geçtiğimiz günlerde çalıştırma esnasında içerisinden garip sesler gelmiş. Böyle çatır çatır bir ses gelmiş. Ve buna bağlı yanık kokuları gelmiş süpürgenin içerisinden. Süpürgemin şu arka kapak kısmını açtığım zaman içerisine şöyle küçük bilyalar düştüğünü gördüm. Ve buradan anladım ki elektrikli süpürgemizin içerisindeki motorun bilyaları dağılmış. Şimdi size bir sesini dinleteyim. Arkadaşlar normal çalışmasının dışında bir ses geliyor. Bilyaları dağıttığı için hem böyle bir sürtünme sesi geliyor içerisinden hem de hırıltılı bir ses geliyor. Şimdi arkadaşlar hem birlikte bu elektrikli süpürgeyi sökeceğiz. Sonrasında da elektrikli süpürgemizin motorunun bilyalarını değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle süpürgemizin şu arka kısımda bir kapağı var. Bunu söküyoruz. Burada bir toz filtresi var. Bunu alıyoruz. Şu kısmı yerinden alıyoruz. Arkadaşlar süpürgemizin iki tane burada olmak üzere 4 tane de şu kısımda olmak üzere toplamda 6 tane vidası var. Vidalarımızı sökelim, sonra videomuza devam edelim. 6 adet vidamızı süpürgemizden söktük. Şimdi süpürgemizin şu üst kısımdaki kasasını alacağız. Arkadaşlar bu şekilde çekip kaldırdığınızda zaten süpürgenin kasası yerinden ayrılıyor. Şimdi şurası bizim kablomuzun bağlı olduğu makara. Bunu şöyle yukarıya bir miktar çektiğimiz zaman zaten çıkıyor. Şurada 2 adet kablo soketimiz var. Bunları yerinden ayırıyoruz. Şimdi arkadaşlar motorumuz tam olarak şu kısımda. Motor kabinini yerinden ayırabilmek için arkadaşlar şu kısımda iki tane vidamız var. Bir de tam karşısında şu alt kısımda bakın biri şurada, diğeri de şurada. İki tane vidamız da burada var. Bu vidaları da yerinden sökelim. Motor kabinimizi kasadan ayıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motor kabinimizin vidalarını da yerinden söktük bu şekilde. Şimdi motor kabinimizi bu şekilde çektiğimizde motor kabinimiz tamamen yerinden çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Motorumuzun kabinini bu şekilde çıkardık. Şimdi şu kısımlarda iki tane vidamız var. Şurada da iki vidamız var karşılıklı. Bunları da yerinden söktüğümüz zaman motorumuz içerisinden çıkacak bu kabinin. Şimdi vidalarımızı sökelim. Buradaki 4 tane vidamızı da yerinden çıkardıktan sonra şu ön kısımdaki kapağı yerinden alıyoruz. Bu şekilde kapağı yerinden alıyoruz. Arkadaşlar motorumuz burada. Şöyle çektiğiniz zaman zaten yerinden çıkacaktır. Arkadaşlar bilyalarımız şu kısımdan dökülmüş. Bakın bu kısım dağılmış. Şu gördüğünüz kısım. Arkadaşlar oradaki bilyayı değiştirebilmemiz için şu lastik takozu alıyoruz. Öncelikle şu parçayı yerinden sökmemiz gerekiyor. Bakın şu kısımlardan bir tornavida yardımıyla hafif hafif açıyoruz arkadaşlar. Şu parçayı ayırıyoruz. O parça ayrıldıktan sonra şurada bir somunumuz var. Şu kısımdan tutarak bu somunumuzu gevşetiyoruz arkadaşlar. Somunumuz çıktıktan sonra buradaki tribünümüz yerinden çıkıyor. Arkadaşlar buradaki biraz farklı bir cıvata. Bunun şöyle bir anahtarı var. Böyle bir anahtarla sökülüyor. Şimdi buradaki iki tane cıvatamızı söküyoruz. Şu şekilde uzun cıvatamız. Karşısındakini de söküyoruz. Bunu da söktük. Arkadaşlar şu ön kısmını bu şekilde çekip yerinden alıyoruz. Şu kısımda motorumuzun çalışmasını sağlayan kömürler var. Bu kömürleri de şuradaki tırnaklara bastırarak yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonrasında şuradaki kapağı yerinden alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bilyanın normalde bulunması gereken kısım burası. Biz bilyamızı temin ettik. Şu şekilde bilyanın olması gerekiyor. Fakat dağıldığı için Dağıldığı için bakın bir parçası bu kısımda kalmış. Motorun üstünde. Diğer parçası da burada kalmış arkadaşlar. Şimdi eskisini sökeceğiz. Şuradan bir tornavida yardımıyla. Evet. Bilyanın çerçevesi bu şekilde çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu motorun üstündekini de çıkarmamız gerekiyor. Bunu normalde bir çektirme yardımıyla çıkarmamız gerekiyor. Ama benim elimde öyle bir malzemem olmadığı için farklı bir yöntemle bunu çıkaracağım. Şöyle bir törpü yardımıyla şu kısımdan iyice bu parçayı zayıflatacağım. Şu kısmı tamamen bitireceğim. Zaten kendiliğinden yerinden çıkacak arkadaşlar. Bu bir miktar sıkışmış bir parça olduğu için yerinden çıkarması zor. Şimdi bu parçamızı yerinden çıkaralım. Sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar. Bu parçamızı yerinden çıkarmak için bakın şu kısmı törpü yardımıyla tamamen kopacak seviyeye getirdik. Şimdi arkadaşlar şu kısımdan yukarıya doğru kaldırdığımda evet, bilyamın parçası bu şekilde yerinden çıkmış oluyor. Arkadaşlar normalde olması gereken bu şekilde şu çevre kısımlarında küçük bilyalar var. Ama dediğim gibi dağıldığı için artık işini göremez hale geliyor. Yeni aldığımız bilye bu. Genel olarak birçoğunda standart arkadaşlar. Bulunması da gerçekten zor bir parça. Ben bayağı bir aradım, araştırdım bu parçayı bulmak için. 50 TL gibi bir fiyata aldım bunu. Şimdi arkadaşlar bunu motorumuzun üzerine takacağız. Arkadaşlar motorun ön kısmında da aynı şekilde bilye var. Biz de bunu arka kısmına takacağız şimdi. Şimdi bilyayı bu şekilde tutturduktan sonra penseyle hafif darbelerle üzerine vuruyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bilyamız yerine geçmiş oluyor arkadaşlar. Bilyamızı yerine taktıktan sonra şimdi de motorumuzu toplamaya geçiyoruz. Şu plastik motorumuzun arka kapağını takıyoruz yerine. Sonrasında motorumuzu yerleştiriyoruz içerisine. Motorumuzu oturttuktan sonra bu şekilde geri kömürlerimizi yerine takıyoruz.
Bu şekilde kömürlerimizi yerine taktık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu motorumuzun ön kısmındaki kapağı yerine takıyoruz. Tıpkı söktüğümüz gibi bu şekilde yerine oturtuyoruz. Şu kısımdaki civatalarını takıyoruz. Şimdi bunlara sıkalım, tekrar devam edelim sonra. Evet arkadaşlar, vidalarımızı iyice sıktık. Şimdi şöyle bir pulumuz vardı. Tam şu kısımdan çıkan. Bu pulumuzu yerine yerleştiriyoruz. Pulumuzu taktıktan sonra şu tribünümüzü takıyoruz. Bunun üzerinde iki adet pulumuz var. Onları takıyoruz. Sonrasında şu somunumuzu geri yerine takıyoruz arkadaşlar. Evet, somunu geri taktıktan sonra şu kısımdan tribünden tutarak pense yardımıyla tekrar somunu sıkıyoruz arkadaşlar. Somunumuzu sıktık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere motorumuzun dönüşünde herhangi bir problem yok. Sonra şu kapağı geri şöyle bastırarak yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sonrasında motorumuzu tekrar çıkardığımız gibi şuraya yuvasına oturtuyoruz. Bu şekilde motorumuzu yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuzun kapak kısmını geri yerine oturttuk. Şimdi şuradaki vidalarını takıyoruz. Arkadaşlar vidalarımızı taktık. Şimdi motor kabinimizi kasanın içerisine oturtuyoruz. Bu şekilde. Zaten yerine oturacaktır. Şu kısımda iki vidamız var. Bu kısımda da iki tane vidamız var. Bakın zaten görünüyor. O vidaları söktüğümüz gibi tekrar geri sıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki vidalarımızı sıktık. Sonrasında şu makaramızı yerine takacağız. Aynen sökmüş olduğumuz gibi takıyoruz arkadaşlar. Şu kablo soketlerimizi yerine takıyoruz. Sonrasında bağlı olduğu yere indiriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar buradaki işlemimiz şimdilik bu kadar. Şimdi süpürgemizin şu kasa kısmını yerine oturtuyoruz.
6 tane vidası vardı. 4'ü ön kısımda. İkisi de arkada olmak üzere. O vidalarımızı da takalım. Süpürgemizi test edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süpürgemizin vidalarını sıktık. Şimdi toz kutusunu yerine takıyoruz. Arka kısmındaki toz filtresini yerine takıyoruz arkadaşlar. Sonrasında arka kısımdaki kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi süpürgemizi fişe takıyorum. Arkadaşlar şimdi çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, süpürgemiz düzeldi. Süpürgemizdeki bilye arızasını bu şekilde gidermiş oluyoruz arkadaşlar. Beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.